İyi misiniz? Hepinizin iyi olduğunu umut ediyorum. Yaklaşık 3 gündür falan inanılmaz derecede hastaydım. Hala çok iyi toparlamış sayılmam. Sebebini bilmediğim bir şekilde midemde inanılmaz derecede bir rahatsızlık var. Bugünümüze şükür iyiyim. Pazar günü falan evde geçirdik ailece. Oğuzhanlar hep dışarı çıktı ama kızımızla ben hep evdeydim. Böyle kendimi yani umarım psikolojik değildir. Psikolojik olduğunu düşünmek istemiyorum ama çok yorgun hissediyorum. Tabii ki hayatımız bir anda biliyorsunuz değişti. Evet, beklediğimiz bir şeydi anne ve baba olmak ama benim hayattaki bütün alanda problemim şu. Çok fazla sorumluluklarıma sahip çıkıyorum. Yani olması gerektiğinden fazla. Benim sorumluluğumdaysa onu en iyi şekilde yapmalıyım. En güzel şekilde olmalı. Özellikle çocuğum konusunda işte onda travma bırakmamalıyım. Onu nazik, naif yetiştirmeliyim. Türk toplumunun örf ve adetine göre yetiştirmeliyim. İşte çok fazla kitap okunmalı. Yani o kadar çok şey fazla var ki bunlardan dolayı şikayet ettiğim düşünülmesin. Aslında bu benim problemim. Çocuğumla alakalı bir durum değil. O sadece büyüme evresinde, gelişme evresinde her birimiz gibi doğduk, büyüyoruz, göçüp gideceğiz. Ben onun yani annesini ve babasını iyi hatırlaması için gayret ediyorum. Mesela bugün en son Oğuzhan'a şey dedim, hani nasıl dedi, yoruldun mu falan. Şimdi yemekten kalktık. Dedim ki beni hiç kızım yormuyor ki. Ben kendimi yoruyorum, ben kendimi yıpratıyorum. Problemim bu. Çok fazla. Yani bunu işimde de böyle yaptım. Biliyorsunuz çok eski takipçilerim bilir. Ben kendim dikiyordum bir dönem. Hiç kimseye güvenmiyordum. Benim kadar muntazam dikeceklerini düşünmüyordum hiçbir ustanın. Yani bu şöyle anlaşılmasın. Ne kadar egoistsin, ne kadar, hayır öyle değil. Şimdi müşterileriniz var, size para ödüyorlar ve hakkıyla teslim etmek istiyorsunuz. Şunu demiyorum bakın, %100 müşterilerimin hepsini memnun ettim demiyorum. Tabii ki içlerinde benden memnun kalmayanlar da var. Ama şunu biliyorum ki benimle alakalı değildi. Ben en iyisini yaptım, en iyisini sundum. Çalışırken de böyleydim. 16-17 saat çalışıyordum ki erkenden teslim edeyim diye. Tabii ki atölye sistemine geçtikten sonra kendimi biraz daha rahatlattım. Yani bu benim sorunum aslında kısacası. O yüzden bugün biraz hava almaya çıkıyorum. Kız arkadaşımla buluşacağız. O tabii bebeğini büyüttü. Onun kızı büyüdü. Instagram'dan takip edenler bilir. Hüma, çok seviyorum Hüma'yı bu arada. Çok başarılı bir çocuk. Durum böyle. Şimdi Elif'le buluşacağız. Bir çay, bir kahve içeceğiz. Biraz dinleneceğim. Bu arada bizim yolumuz çöktü. O yüzden çok dikkatli iniyorum buradan.
Böyle sorunlarımız da var. Anneler siz neler yapıyorsunuz? Bana biraz fikir verirseniz bu anlamda çok mutlu. Gördünüz mü? Çok mutlu olurum. Yani siz de benim gibi misiniz? Eğer benim gibi değilseniz de nasıl değiştiniz? Bana birazcık anlatırsanız yorumlarda buluşalım, olur mu? Bu arada o kadar çok stres yapıyorum ki kendim kendime. Yüzüme bakar mısınız? Bu arada gerçekten sıfır makyaj. Ben kadınların makyajsız çok daha güzel olduğuna inanıyorum. Hepimiz çok çok güzeliz. Tabii ki makyaj yapanlara da sonsuz saygı duyuyorum. O ayrı bir konu. Bebeğimi uyuttum bu arada ben. Uyuttum, onu öptüm, sardım, bıraktım. Oğuzhan'a çıktım. Çünkü dışarıda olduğum zaman da onu çok özlüyorum. Şaka gibi. Yani en fazla 2-2,5 saat dışarıda zaman geçiriyorum. Ama o 2,5 saatte arkadaşlarımla otururken de sürekli resimlerini gösteriyorum. Baksanıza kızım nasıl oldu, büyüdü, şöyle böyle, baksana şu hareketi yaptı falan diye. Annelik çok garip bir serüven. Anneliğin yüklediği sorumluluk da çok çok farklıymış. O yüzden anneme çok rahmet diliyorum. Kayınvalideme çok rahmet diliyorum. Vefat etmiş bütün annelere çok rahmetler diliyorum ve hep duamı alıyorum. Annelik çok başka bir mertebeymiş. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Hadi görüşürüz bakalım birazdan tekrar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bizi inanılmaz rahatsız eden bir durum. Şimdi bizim evimiz burada Sakarya Üniversitesi'ne çok yakın. Şurada da kulüp var. Herkese saygı duyuyorum bu arada, altını çizeyim. Ama sanırım şu kulüp olması lazım. Burası o kadar çok yüksek bir tonda şarkı açıp eğleniyorlar ki buradan bizim ev aşağıda kalıyor bu arada. Ve bir ses, bir ses, özellikle cumartesi akşamları, pazar akşamları böyle bir şey olamaz. İsteyen istediğini yapsın ama insanları rahatsız etmek çok ayıp bir şey. Buradan geçerken hep bunu anımsıyorum ve diyorum ki yazık yani, insanları rahatsız etmeyin. Ve özellikle yazın o kadar kötü oluyor ki size tarif edemem. Benim kulaklarım duymuyor biliyorsunuz. Ben çok böyle derinden, uzaktan gelen sesleri duymam. Hatta yakınımda bile benim herkes yüksek sesle konuşur. Çünkü sağ kulağımda %60, sol kulağımda %40 gibi bir duyu kaybım vardı. Ki bu 5-6 sene önceydi. Şu an biraz daha ilerlemiş durumda. Bundan dolayı mutluyum. Günahlarıma kefaret olsun. O ayrı bir konu ama benim kulağım duyuyorsa o ses çok yüksektir yani, inanın buna. Şimdi geçerken fark ettim. Şuna değineceğim. Arabada ben Yüksek ses müzik dinlemeyi seviyorum. Özellikle anne olduktan sonra arabada böyle şarkı açıp gitmek bana iyi geliyor. Ama eğer etrafımda ev varsa kesinlikle bunu yapmıyorum. Çünkü bizim araba çok dışarı ses çıkarmıyor ama yine de buna çok dikkat ediyorum. Bazı şeyler çok incelik ister. Hasta olan olur, ne bileyim morali bozuk olan olur, uyku problemi yaşayan, tam uykuya dalmış olur. İşte bu egzozlar falan da var ya, işte çok rahatsız ediyor. Bu arada şöyle de tabii Sakarya'mı gördünüz. Sakarya'yı gerçekten çok seviyorum bu arada. Yani burada yaşamaktan çok keyif alıyorum. Kötü olaylar da bir bitse şurada. Sakarya'da çok kötü olaylar oluyor. Özellikle 2024 ve 25 başlangıcında hiç güzel şeyler duymadık ama inşallah düzelecek. Mesela yaptığına bakın. Yol benim yani. Tırzıt diye geçiyor. Neyse. İşte böyle.
Var ya aslında bu filmde oraya
Şu manzaraya bakar mısınız? Arkada araba yok. Size göstermek istedim. Şimdi arkadaşımı almaya geldim de. O kadar güzel ki. Biz şimdi dışarı çıkacağız. Belki dönüşte arkadaşımı uğrarım. Onun arka bahçesi balkonda bir kahve içeriz. Işıktan da o kadar güzel gözüküyor ki cildim. Bakar mısınız? Yara bile hiç belli değil ya. Arkadaşım da geliyor. Elif'im çok şık ve çok güzel bir kadındır. Ay çok şık. <laughs> Sen var ya çok fenasın. Çok güzelsin ya.
Teşekkür ederim.
Senin zaten şu mutfağına hastayım ben.
Mutfak aynı yavrum.
Hüma'nın hayat felsefesi, evet. Maşallah benim kızıma. Bayıldım Elif.
Annemin banyo odasına koydum. Vintage halı arıyordum. Hani eksikler olacak da ben şimdi böyle tamamladım. Tabloları asılacak, klima takılacak.
Evet.
Misafirler için değil de kızımla benim arkadaşlarım da her zaman.
Ya Hüma'ya bak.
Ben yatak odamı da göstereyim.
Resmen ev turu oldu.
Halılarımı bak şunları aldım.
Hüma'nın odası çok iyi.
Şunları aldım. Bunu annem iki tane aldırdı bana da bir tanesini serdim. Diğerini bilmem serdim. Şimdi daha bunu Hüma'na bak Pinterest gibi oldu odası değil mi? Çok
Çok evet. Elif'in gittiği tüm ülkeler ve şehirler. Elif dünyayı geziyor. Ah Elif'cim. Herkesin hayatında böyle özel hissettiren değerli insanlar vardır. Benim de çevremde çok çok olmasa da çok nadir böyle çok sevdiğim güzel dostlarım var. Birbirimizi yargılamadığımız, kınamadığımız, eleştirmediğimiz, sadece birbirimize danıştığımız ve fikir verdiğimiz güzel dostluklarım var ve onları çok seviyorum. Onlarla zaman geçirmek bana çok iyi geliyor. İşte bu akşam da öyle bir akşamdı. Güzel zaman geçirdik. Finali evde yaptık. Saat de çok geç değil. Şimdi artık eve gidiyorum. Kızıma kavuşacağım. <laughs> Biraz kafamı dağıttım. İyi oldu. Ama bilin bakalım bu akşam sürekli ne konuştuk? Tabii ki de çocuklarımızı. Annelik her zamanki gibi değişmiyor. Ama bu da hayatımızın bir parçası olduğu için iyi hissettiriyor. O da ayrı bir konu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kızlar, özellikle anneyseniz kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Biz böyle birbirimize akıl vereceğiz ama yine birbirimize <laughs> verdiğimiz akılları unutacağız. Geçen bir arkadaşımla konuşuyoruz. Bak diyoruz hani birbirimizi yıpratmayalım, şöyle yapalım, böyle yapalım falan. Yok, finalde anlaşıyoruz, sözleşiyoruz, yine kendimizi <laughs> yıpratıyoruz. Bu da hayatın bir parçası. Onların büyüme evresinde bunu yaşamamız gerekiyor. Güzel zaman geçirdim. Sizin de eşlik etmenizi istedim. Birbirimize motive olsun diye. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.